Hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, hepinize güzel bugün günlerden ne kardeşim? Sen de bilmiyorsun değil mi?
Çarşamba mı?
Benim gibi karıştırıyorsun değil mi? Belki perşembe de olabilir.
<laughs> Olabilir.
Yarın perşembe. Bugün 20'ye sen de sigara içeceksin. Mümkünse telefona doğru üfleme, biliyor musun?
Tamam.
Arkadaşlar şimdi mısır pişireceğiz. Şuradan yukarı tabloya çık, tarlaya göster kardeşim. Allah nasip ederse biraz yağış oldu. Şu an. Sen oradan düşen düşen de birader gel, vazgeçtim. Ondan sonra anan baban avukat olacaktı benim oğlum der, gel. Şunu da yakayım. Başıma bela alırım. Arkadaşlar şimdi makinamızı taktık. Biraz ayarlarını yaptırdık bu şimdi makinanın. Şimdi bu normalde joystick kolumuz vardı. Joystick kolunu iptal ettirdik. Bu ya içeri çok pis geliyor motorun diye. Kollarımıza yeniden çıkış yaptırdık. Yağ pompasının pompa basan yerini körledim. Geri buna verdim. Buradan çalışıyor. Ayrıyetten şeyde dört çıkışı da yani ileriye geri bunun kafasını çevirmeyi aşağı şapkayı yukarı buradan hallettik. Şimdi buradan biçeceğiz, mala götüreceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Mısırın durumu da zaten vahim. Çok sıkıntılı. Mücahit orayı aç yerim. Hadi bak. Şimdi arkadaşlar bu mısırın durumu hüsran oldu. Niye hüsran oldu? Biz bu tarlayı önceden reglas ekmiştik. Reglas ektiğimiz yerde tamam reglas güzel. Güzel hani tamam ektik yedirdik ama hiçbir işimize yaramadı. Tarlanın bütün bu nasıl diyeyim size verimini komple emdi bu ot. Ondan dolayı gördüğünüz gibi mısır biraz şey oldu. Yusuf'um şuraya geç, ayakların patiklerin ıslanmadan hadi bebeğim. Heh. Biraz verimsiz oldu. Yani bunun bir 40 dönümü 45 dönümü kadar böyle kaldı. Bunu da biçip artık mallara günlük olarak yedirmemiz lazım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bunlarda hiçbir şey yoktu. Hiç yoktan yeşil mahiyetine hayvanlarımız yesin. Pancarın durumu da bilemiyorum. Onlar da biraz sıkıntılı ama genel olarak durumlar böyle iyi. Hamdolsun. Mücahit o boruyu oraya attın da birader. Şimdi o beşliği oradan çek. Bunu bir kısasına bu baş var ya. Şu.
Hacı buradan sokalım ya.
Tamam buradan sokalım. Şu kısayı şöyle biçelim diyorsun.
Hayır hayır, şuradan şöyle ortaya gidelim. Ortadan yukarıya bir sıra gidelim şaşırma.
Önü ne olacak kardeş?
Önünde ne vardı?
Motorun aldığını çıtır çıtır kırar. Sen nasılsın? İlk önce şurayı makinayı yana getireyim. Şuradan şöyle bir götürek.
Tamam.
Kafayı alak. Bir de gelişini alak.
Tamam.
Zaten bir şey yok. Ondan sonra girek.
Tamam.
Sen nasıl diyorsun? He? Sigara mı? Var gel yem. Sigara da yeme de içme de sıkıntı yok baba. Yok da. Yok bizde o noktalarda sıkıntı yok. Arkadaşlar biraz yağmur yağdı. Mücahit'le iş yapması zor, beni yoruyor. Yani al, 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 al artık.
Sağ ol.
<laughs> Çakmak da istemeyeyim.
O da yok.
Mücahit Allah'tan beni namaza teşvik ediyor kardeşim. Arada bir namazı falan kılıyoruz da
İyi ya.
içim ferahlı oluyor. Öyle değil ki. Az çalıştırıyorum değil mi sen?
Sağ ol.
Ondan böyle şımarıyorsun. Öyle, ondan böyle hareketlerin. Şimdi canın yediğim. Bu işleri hallediyoruz. Arkadaşlar Mücahit kardeşimin de zararı var.
Senin de var.
Ermix ya beni karıştırma oğlum, artık insanlar diyor abi yeter ya. Var abi var, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar Ermix diye bir ürün çıkarttık. Yarın bir gün onun da tanıtımını yapacağım. Hayvanlara ishal kesici. Kesinlikle ilaç değil ama şöyle bir özelliği var. Köpeklerde gençlik hastalığına bile yakalansa bir çözüm alabiliyoruz yani bu noktadan. İshal olarak hayvanlarınızda bir problem var ya, bu bağışıklığını yani bu dediğimiz tabii kanlı ishale çeviriyor.
Gençlik hastalığı olan ishal mi oluyor? Sen öldürdün ya. Allah Allah.
Tabii nasıl bızağların gözleri çekiliyor Mücahit tak gidiyor ya birader.
Ondan mı ölüyor?
Aynı köpekler de susuzluktan bilmem neden onu çeviriyor.
Aa. Ha, onun gençlik hastalığı ondan yani.
Ya tabii bu dörtlü karma yapıyorlar mesela.
Ben onu bilmiyorum. Sen Dogo öldürmüştün değil mi?
Ya işte karıştırma sen şimdi öldürdüğümüz hayvanları. <laughs> Allah Allah. Yani arkadaşlar demek istediğim onunla alakalı şimdi bir bağışıklık sisteminde bir zincir, bir halka olarak düşünün. A, B, C, D, ıvır zıvır vitaminleri bir düşünün baba. Bu vitaminlerin arasında bir eksik olduğu zaman hayvan hastalanıyor. İşte o vücut kaldırmıyor. Tam işkembesi de oluşmadığı için buzağların yani o virüse hemen kapılabiliyor. Bu ürünle beraber bu destek ve Allah'ın izniyle hayvanlarınızda hiçbir şey olmayacak. Onun da yakında tanıtım reklamını şahsen ben oynayarak çekeceğim kardeşlerim. Allah nasip ederse güzel sonuçlar alacağız.
İnşallah.
Mücahit Bey şimdi gelelim bu tarafa. Yusuf bu tarafı çek. Rahatsız oluyorum artık senin bana bakmandan ya.
Pancardan mı biçelim acaba?
Pancarın neyini biçeceğim birader.
Yaprağını.
Ha, pancarın parasını açıklamalılar. Pancarı sökecek abi. Yani bir ıslatlı geçti, Allah kafasından saklasın. Yani üreticiler çok sıkıntılı.
Amin. Abi nasıl dolu yağmış birader? 9. aydayız. 8.
Peki.
ayın 25-26'sı gibi geçen gün bizim ovada bir tarafa dolu yağmış.
Tamam boş konuşmayın, hadi ben kaldır şurayı. Ben motoru götüreyim. İşimize bakalım. Hadi.
Hadi
O beşliği bak sorular bağlı birader. Adam gibi çekin. Yusuf abine yardım et. Kamerayı kapatma. Ben şuradan giriyorum. Geliyorum. Hadi.
tamam. Esat Bey seni çağırıyor. Yusuf Bey seni çağırıyor.
Sen orayı çok kardeşim. Sana zahmet.
Tamam ben söküyorum.
Aslanım benim. Mücahit benim sağ kolum arkadaşlar. Mücahit olmasın mahvolurum. Buradan da gönlünü alalım. Tabii Yusuf da kameramanım olarak kardeşim destek oluyor bana.
Tabii ki.
Ondan da Allah razı olsun. Tabii işleri güçleri rast gitsin.
Amin.
Şimdi ufaktan sen dur baba, ben motor alayım geleyim. Ha sen şöyle daha taşı kuşu çek. Örümcekleri çek. İnsanlar merak ediyor.
Tabii.
Oğlum abine yardım et. Sökemedim onları. Mücahit ben onları sökemiyorum değil mi?
Esat bu borular 150'lik kardeşim.
Sökülmüyor değil mi? İçinde de su var.
İstersen... He?
Su var içinde.
Yok hayır ne yapsın ya?
Yok şu dolu gibi. Gel.
Sen oradan tut abi.
Borun tanesi de 4 milyar olmuştu. Kafama vurma. Çek. Çek.
Kafana dikkat et o zaman o sıyrılacak.
Çek. Tamam.
Dur bekle buradan da çıkartayım.
Bas.
Kaldırabilir misin?
Bu yaşta kaldıramadım. Ne zaman kaldıracağım kardeş? Şimdi şunu da çıkarak rahat duruyor.
Onu da çıkartak da bu yandan girelim. Esat Bey şunu çıkartalım onu alalım. Buradan girelim. O yanına doğru açılmayalım.
Olur. Tamam çıkarmaya gerek. Şu T'yi çıkar. Buradan girelim.
Oraya tut kardeşim şöyle şu yana doğru çekelim. Tut kafadan.
Heh. Aynen. Çekelim diyorsun gel. <laughs> Tezgah lan bu. <laughs> Tezgah lan. Yusuf karnım acıktı oğlum. Bir kebap yap da ye lan.
30 yaşındayım böyle oyun görmedim diyor ona.
Yapalım da yiyelim.
Kafayı biçiyor.
Şuramın bir örtelim yanını.
Hı? Ayağımdan terlik çıktı. Tezgah lan bu. Vallahi kardeşlerim. <laughs> Dört kaldı parmak Fatih.
Tamam kardeşim.
Şu şeyi de hak.
Aklıma bir fikir geldi. Yusuf'u kamera olarak tutalım kardeşim.
Bacayı da hak. Tamam şunu kaldır boş konuşma diyorum sana ya. İşim var kardeş, malın saati geldi hadi. Allah Allah. Ha burayı bağlıyor mu? Ne yapıyorsun? Burada Ramon'una.
İyi ramuhluk yaptı bu da ya. Belki 45 senesi var arkadaşlar. Şimdi şu bacağının jakını takak birader. Arkadaşlar bu arka çıkışı keşke 8 çıkışlı olsaydı. 6 tane çıkış var. Başımıza bela 2 çıkış daha olmayınca onu söküyor, onu takıyor, onu yapıyor. Şimdi bacağımızı ayarlayalım abi. Sılajımızı bir biçerken de gel bu tarafa Yusuf. Sılajımızı biçerken artık ben size ufaktan video atarım kardeşlerim. Şimdi sılaj sezonuna artık başlıyoruz. Önümüzdeki hafta. Tabii biçmek isteyen arkadaşlar bana ulaşıyor ama ilk önce benim bir 200-250 dönüm kadar kendime sılajım var. Orayı bitirip kaldırmayınca kimseye sılaj biçemiyorum kardeşlerim. Kimse gönül koymasın. Yani kimseye de makineyi veremiyoruz. Bak makineyi veriyoruz, kırıyorlar, bir şeyler oluyor. Yani ben kendim biçmek istesem de şu 250 dönümü benim kaldırmam bir ay sürer. Yani bir ay kadar bir boşluğum yok. Bir ay sonra tabii diğer kardeşlerime de yardımcı olacağım.
Esat Bey ben şunu kaldırayım.
Hadi.
Jack'ı takalım.
Tamam hadi kaldır. Hadi kaldır Mücahit. Her şeyi benden bekleme. Bir motora çalıştır kaldır ya.
Tamam.
Allah Allah. Yani arkadaşlar böyle bir sezonda böyle bir sıkıntılarla devam ediyoruz. Yani Mısır'ın mesela 40 dönüm olmadı. Bazısı çok iyi, bazısı çok kötü. Ama Allah'ımıza hamdolsun bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Mevlam buradan biçelim, hayvanlarımıza götürelim, verelim. Hatta iki video yapalım kardeşim. Bunu burada keselim, diğer videoda da hayvanları verirken şey yaparız. Ha, şuranın jakını takayım ben. Yeter. Dur. Stop et, stop et. Kaldır. İndir, indir. Bırak, bırak kalsın. Kaldır. Allah Mücahit işte dediğim gibi bir sıkıntı. Yani şu an yarın mesela ayın 31'ine 700 milyar ödemem var baba. Çok sıkıntı ya. Bilemiyorum ne olacak.
Tamam Esat'ım yeter herhalde ya.
Ya kardeş yeter diyorsun da. Öyle olmuyor işte. Zaten mısır daha kardeşim. <laughs> Yapıyoruz lan mı sporu? Arkadaşlar bizlik bir şey yok. Buraya attığım gübreyi ben hiçbir yere atmadım ama tarla yapmadı. Niye? Çünkü bir senede 3 mahsul almaya zorlattık abi. 3 mahsul alırsan böyle olur. Birader bura oynak ya.
Tamam yeter Esat Bey.
Bu bacağı gel asıtır istersen. Ha.
Tamam yeter yeter onun işini yeter.
Yani
Kardeşim sana zahmet şu kolu takar.
bir senede 3 mahsul alınca bir mahsul olmuyor. Bir tane pim yok değil mi Mücahit? Aferin oğlum, aferin. Aferin. İki adım tatile gidemiyor. İşi bırakıp bir yere gidemiyor. Oynat kolu.
Yani
Ya Esat oraya bir şeylik yap ya.
ya bura altı çıkış.
Kardeşim oraya şöyle düğmeli bir şey yap, basınca çıksın.
Ya abi adam 5 milyona motor satıyor. 4 milyona motor satıyor. Tabi bunlar şeyli, faizli. Al işte düğmesi yok, bilmem ne yok. Hiçbir işe yaradığı yok arkadaşlar. Bakmayın, imrenmeyin ya. Elinizde TD 55 65 bir şey varsa işinize bakın ya. Bunlar bizimkisi şey, gösterici işi. Yanlış anlamayın ya. Ben dost doğru adamım yani. O görsün öbürünü, o görsün. Biz gösterişi seviyoruz yani. Aldığımız parayı mal gibi biz alırız, motor alırız. Tatile gitmek, ne bileyim sevdiklerimize zaman ayırmak. Ya her bir şey yaparız, giderek mal gibi motor alırız. O yüzden dolayı yapacak bir şey yok. Biz de böyle gördük, böyle geldi, böyle gidiyor. Aldığımız parayı bir şeylere yatırıyoruz. Zarardayız yani baba. Güzel, sen de kabilin oğlum hadi. 30 yaşına geldin artık lan. Oradan genişten ol. Yani bu şekilde. Motorun arka tekerine nasıl makine oturuyor? Yani bir hayvan gibi çalışıyor, gidiyor. Saçma sapan bir sebepten dolayı gidiyor, bir bakıyor motor alıyor. Niye yani? Benim TD65 motorum var. Her işimi görüyor abi. Her işimi görüyor ya. Ya ama bu işte ben bir anlam veremiyorum yani. Niye sen? Bir anda gelen anlamsız şeyler. Biz onu niye yapıyoruz? Gidelim motor alalım işte 2 sene 3 sene ödemeli de her sene öderiz de elimizde motor olur diye. Ama eski düzen olmadı artık, ne oldu? Motorlar elde şişti abi. Şimdi motor kredilerini ödeyemeyenlere salladılar. Adam bugün mal pazarına gittim abi, mal pazarı öyle bir dolu ki yani böyle bir doluluk yoktu. Bu salak onu beceremeyecek. Şimdi gideyim mi bir? Bak. Bak. Ayağımda terlik çıkıyor. Abi ne tatile gidebildik. Ne bir şey yapabildik. Bu sene hiçbir şey yapamadık. Oğlum bacayı düzelt. Şapkayı düzelt. Düzelt. İndir iyice. Tamam. Bak oğlum. Bak. Hazır. Tut. 13 al. 13'e 13. Bakalım alabilecek mi? Bakalım. 13 al. Yani bu sılacın zaten hiçbir değeri yok da yani hayvanlar yesin abi, ziyan olmaz.
İnşallah orada da boru unutmamıştır. Boruyu biçerse sıkıntı. Makineyi de yağladık. Kayışın biri çok gevşek. Daha yani bunlara tam bir bakım da yapamadım. Arkadaşlar o işi beceremiyor. Sigaramı içeyim be abi ya.
Hı.
Tıraş dahi olamadım ya. 2 aydır inanır mısınız arkadaşlar, kusura bakmayın yani. Kendime hiçbir şekilde vakit ayıramıyorum. Ne olacak böyle? Günleri unuttuk, haftaları unuttuk, aylar gitti. Özel günler zaten yok bizde, kafadansın diye. Ben bunu aslında mala da yedirmem de. Abi. Bak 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 bak. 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 Görüyor musun yaptığını? O oynadığını boş ver bak. Önüne aldığı mısırı komple ezecek. Gelsin abi, mısır yok zaten.
Aynen.
Yapacak bir şey yok. Bir kere gitsin gelsin. Hevesini alsın. Yapacak bir şey yok. Ben de şu sigaramı içeyim. Kardeşim sana da şöyle kutsal bir görev vereyim. Arabaya bin git çarşıdan. Kasap mısırın oraya. Bana şöyle güzel bir dana pirzola olayım al yazdır. Şu çiftlikte yap. Ben burayı bitireyim, bir amuk daha doldurayım buradan. Sen de oralara ayarla baba. Biz de insanız bak. Yemedi. Motor kaldı. Ben gidiyorum abi. Şurayı bir biçeyim. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Beceremiyorum. Ben bir halletmem lazım. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım. Beni takip eden, yorum yapan bütün kardeşlerimden Allah razı olsun. İyi veya kötü. Yolunuz aydın olsun. Beceremiyor. Ben şuna bir bakayım. Allah'a emanet. Yusuf sen dediğimi unutma kardeşim. Git de gel. Araba aşağıda. Ne yaptın lan?
Tamam. Kayış koptu.
Kayış mı koptu? Amına kodumun zaten belliydi. Gel la gel gel. Gel. Ne dedim ben sana?
Ne dedim oğlum, bir şey yapmadım da.
Amına koydum.
Niye giremedim ben, ne yaptım?
Beceremiyorsan sürme dedim. Çocuk oyuncağı değil dedim. Ağır bahar hallet oğlum. Bu video uğruna reklam atacağım diye buralara girme dedim. Niye koparttın? Hayır bak. Aç. Yok aman işte ya. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Daha besmelesiz mi girdik, ne yaptık? Kayış kopmamış birader.
He?
Benim dediğim gibi Mücahit, şimdi bak burayı bu piçler koparmış, tamam mı? Bunun buna baskı yapıp, tamam mı? Kayış kopmamış. Bunun buna baskı yapıp dönen bıçağın bunu ağzına alması lazım.
Baca dıkadı o zaman kral.
Baca bir adımdan mı tıkacak kardeş?
Hayırdır yani. Bak bak. Bu olay şuna, tamam mı? Buraya bastırması lazım. Bunun mekanizma böyle dolanıyor. Ha işte kopacak zaten de yedeği var.
Dur bir saniye kardeşim.
Buranın düğmesini bak.
Abi şu bacayı bir açalım. Şu Esat Bey sandıkta 12-13 var.
Bacaya bir basalım oğlum basalım. Nerede?
Sandıkta.
Ayaklarım kayıyor evet.
He?
Şundan atla da al. Ayaklarım kayıyor. Sen bir çalıştır bakayım motoru.
Şuraya kaç gün? Şuraya doldu herhalde ya.
Ya oğlum orada dolar mı lan bir?
Ya vaziyet bir şey orada
Bir adımla dolar mı lan? Ya işte aman. Arkadaşlar bir sıkıntıyla gidiyor yani valla. Nereye yerimizi atsak bakın daha tarladan çek kardeş, damlamayı toplamadım daha. Toplamayacağım abi. Dursun abi, ne yap? Ver bana bak. 12 13 o mu birader? Lan oğlum bir işiniz düzgün olsun lan. Lan bir işin bu bunu açar mı birader?
Şu pompayı şöyle yaptık ya, ondan mı acaba?
Kardeş sen şuna bir bas lan. Bunun içi tıkaması imkansız ya. Bir adımda makine mi tıkar kardeş içinde ya? Sen bir çalıştır bakayım, kaldır. Bas gaza. Ne bakıyorsun Mücahit? <laughs> Vallahi bak şimdiden geriliyorum bak ya. Bana 12-13 diye bunu getirmiş ya. <laughs> Bana ya dalga geçiyor bu böyle. Çalıştır boş bakayım. Gazı çok ver. Çalıştır. Çalıştır. Gaz ver.
Yoruyor oğlum makineyi ya.
Ver. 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 Burada
Orada mı bir sıkıntı var?
Burada var. Anahtar yok ha.
Aç bakayım ya, alacak herhalde.
Bunun içinde var.
Lan biraz orada.
Çalıştır. Ver. Baba. Kesici bıçakta bir şey var. Şurada. Bu dönmüyor abi. Bıçaktan gelen bir şey var. Kuzum kapat videoyu, moral bozulur. Tamam. Arkadaşlar Allah'a emanet olun.